Bu Beter Ali'ler de gene görünmez ortalıklarda.
Yanlışım varsa düzeltin ama Ethem abi de yok.
Haberiniz yok mu ya? Beter Ali Ethem abiyi alıp Antalya'ya gitti şipşak.
Antalya'ya mı? Allah Allah. Niye ki?
Ya niye olacak? Beter Ali Ethem abiyi kandırmış. Gidip bir pansiyon alalım Antalya'dan. Paraya para demezsin demiş. <laughs> Bu saftirik de inanmış. Yatırım yapacağım diye gitti. <laughs>
<laughs> Hadi ya.
Yeminle. <laughs>
Benim bildiğim Beter Ali orada bir güzel tatil yapar. Ethem abi kekleyip bütün hesabı da buna yükler döner abicim.
Ya ne diyorsun? Beter'in elinde güneş yağı, şnorkel falan mayo vardı. <laughs> Yüzmeye gittiğin herkes çaktı. Bir tek Ethem çakmadı ya.
<laughs> Ne adam be. Herkesi söğüşlüyor be kardeşim. <laughs>
Ay, oh, oh, oh. Of.
Hayrola Ferhat? Kendini niye döversin?
Ya sorma be Muharrem abi ya. Sultan'la baş başa bir sandal keyfi yapalım dedik.
Ee?
E'si denizin ortasında Pembe ablaya yakalandık. Gacı kasırga gibi esti, denize devirdi bizi vallahi ya. Yalnız benim anlamadığım, Pembe abla denizde olduğumuzu nereden bildi ya?
Sence nereden bildi?
He? Ay. Vay ispiyoncu vay. Demek sen haber verdin Pembe ablaya.
Ne demişler? Bilgiyi paylaşmazsan bilmenin bir anlamı yoktur koçum. Bildiğini herkesle paylaşacaksın. <laughs>
Rüstem. Lan he, ben bunu senin yanına bırakır mıyım he?
Ne yapacağım? Çok merak ettim.
Çok merak ettim. Gel lan buraya. Gel bakayım gel.
Allah! Ah, dondum! Dondum!
Nasıl lan? Soğuk musun? He? Biraz yüz ısınırsın sonra. <laughs>
Dondum be abi.
Arkadaş Haliç'te sazan var diyorlardı, inanmıyordum ya.
<laughs>
Ulan Allah'ın sazanı. Bu tarafa doğru yüzme lan. Karaya vuracaksın.
Ferhat'cığım kurban olayım, dondum, çıkar beni be abi.
Gel gel gel. gel Gel.
Hadi be abi.
Gel gel gel, tut lan elimi, tut tut tut. Gel gel gel, çok üşüdün lan, çok çok. <laughs>
Sağ ol Ferhat'cığım.
Üşüdün değil mi? He, üşüdün. Yürü lan. Ulan karaya ayak basmak yasak sana. Madem karada adam gibi yaşamayı beceremiyorsun, denizde yaşayacaksın balık gibi ha.
Geç. Geç şuraya bakayım.
Ya ne yapıyorsun Pembe abla ya?
Lan sen karışma. Ayşe, şu odanın anahtarını getir kızım.
Peki anneciğim.
Ya ya ne yapacaksın anahtarı be ana?
Şimdi sen görürsün ne yapıyorum. Kız haydi çabuk ol. Ver.
Geldim.
Gel buraya. Gel buraya. Gel bakma öyle. Gel kız buraya.
Ya ne yaparsın be?
Gel buraya. Geç içeri. Geç.
Hah.
Ya anne aç diyorum. Ya aç şu kapıyı be ana ya.
Şimdi anladın mı anahtarını yapacağımı?
Ya aç, delirdim mi? Hapishane burası.
Hapishanedir canım. Allah kurtarsın.
Ya kız ana. Ya delirdim ya. Çıkar beni buradan.
Nah çıkarırım ben seni. Akşam saat beşe kadar oradasın ha. Ee, beşte on dakika dışarı çıkacaksın.
Ne?
Avanı alıp voltanı atarsın, çişini mişini yaparsın, tekrar içeri girersin.
Konuşma abla. Çıkar şu kızı ya.
Ya kız ana aç be.
Lan sen karışma, seni de atarım ha. Çekil sen şu tarafa.
Ya kız ana aç kapıyı.
Şimdi bana bak. Bırak tövbe möbeyi ha. Bu kapıda nöbetçi duracaksın.
Ya ne diyorsun abla, gardiyan mıyım ben ya?
Değilsen biri olacaksın. Bu kız dışarıya bir adımını atsın, cezasını sen çekersin ha.
Ya kız ana duymaz mısın?
Görüş günü ne zaman Pembe abla?
Aç
Açık görüşme olacak yoksa kapalı görüşme ha?
Kız ben bu yumruğu gözün üstüne yerleştirdim mi sen görürsün ne görüşü olacağını.
Ay! Ay gözüm! Gözüm!
Demek ki kapalı görüş olacakmış.
Kız ana göreceksin sen. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim seni.
Selamımı da söyle. Anamın çok hellosu vardır size de. Ben çiçeğe çıkıyorum ulan. Bana bak, gözünü dört aç çıkmasın dışarıya. Haydi.
Ya. <laughs> Ya.
Tamam o kadar.